Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namıder Cüzzamlı. Bugün yeni hesaptayız. 6000 kupadaydık. En son videoda 6000 kupaya çıktık. Yani bir iki maç attıktan sonra buraya çok girmedim. Yani kadromuzda biraz revize ettik. Yani konuşamadım. Oduncu revize ettim. Yani oduncu 11 level. Çünkü cehennem ejderhası falan çok sıkıntı. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namıder Cüzzamlı. Bugün en Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namıder Cüzzamlı. Bugün yeni hesaptayız. 6000 kupadan devam edeceğiz. En sonki videoda 6000 kupaydık. Ya kadroda biraz değişiklikler yaptım. Alev topu aldım. Fişekçi geldiğinde çok yani zorlanıyoruz artık. Yani öldürecek bir kartım yok. Bir de bu 9 level olduğu için bize bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Artı Cehennem Kulesi'ni çıkardım. Çoğu kişi Mega Şövalye değil de Boss Haydut oynuyor. Bu yüzden başlayalım bakalım. Maçlarımıza neler gelecek karşımıza. Tekerleme gibi oldu zaten. Şöyle bol şans diyelim. Bakalım diyecek mi? Burada zaten kulelerde hep geride başlıyoruz. Para yatırmadığımız için. O sıkıntı. Zaten bir de 12 level ise bizim bak çete 9 level. Şimdi buna bir slasher atalım. Buna tomruk bekliyordum zaten. He. Çok agresif bir atak yaptı. Ben de bir başlayayım bakayım. Uzaktan vurayım şuna. Ben de bir tomruk tahmini yapabilirim burada. Tomruk tahmini yapalım ya. Kuleye. Kuleye hocam, kuleye. Siktir et orayı, kuleye. Tamam. Çok güzel. En azından kuleye bir hasar verdik. Şöyle bir oduncuyu salacağım. Oo, şarjı da bitti onun. Bayağı vurmuşuz orada. Tamam, bir hiçbir şey yapmayacağım. İnşallah tomruk falan atar da. Atmadı bu sefer de. Tam oduncu bayağı iş yaptı. Tomruğu buraya mı saklıyor? Tomruğu geç attı ama. Oo, bir kere de vurdu oduncumuz. Bizim alev topu kaç vuruyor? 188. Şu an iksirimiz bol gibi davranıp prenses basmak istemiyorum ama silah şöyle bir başlayalım arkadan. Çünkü daha çok var. Hani erken olsa böyle 50 saniye falan kalsa o zaman basarız da. Şunu bir kullanalım ya. Bir alev topunu yapıştırayım bakalım ölecek mi? Oo, internet gitti. Hocam at artık be. Alev topunu atmışız da amcıkladı. Ya ben de göremedim yani. Atmışız orada. Bir internet git gel yaptı. Tamam, onu kestik, güzel. Şuradan prensesi basayım ben. Ben maç yaparken internet gitme seni yani kınarım. Bir fıçıyı atalım. <clears throat> Tam bir oduncu yeter buraya. Yani bir 500-600'e kadar düşürür büyük ihtimalle. Tamam. En azından çok hasar yemedik. Şöyle bir silah şöyle çıkayım. Ya burayı savunamam zaten. <clears throat> Şöyle boss haydut. Yani ben buraya bir gideceğim. Tamam, sen git oraya. Ben ikinci kuleyi alayım. Şöyle bir oduncu arkasından.
Tamam. Zaten o kuleyi verecektik. Bütün kadrosunu oraya yığdı. Çok güzel oldu. Şöyle bir çete. Biz 3 taç alalım ama bak sıkıntı yaşarız sonra. Şöyle bir tomruk. Tamam, 3 taç aldık. Çok güzel. Ortadan da birinci bastı da birinci onu kurtarmadı. Güzel. 30 kupamızla başladık bakalım. Şimdi ikinci rakibimiz kim? Domuzlu kafalı bir şey. Bu sefer ya bir kere de birisi bize bol şans dese güzel olabilir aslında. Teşekkürler. Sen de bol şans dile. Aman kodum çocuğu, ben senin takipçi miyim? Yarrak kafalı seni. Neyse, prensesle başlayalım. Fişekçi kullanmayı öğrenmiş bu dayı. Önüne bir şey atmayı düşünüyor musun? Tamam, atma. Ben ana kule falan açmayacağım. Gerek yok. Şöyle fıçıyı atalım. Bir 2000 ile başladık. Güzel. Şöyle arkadan bir oduncu ile başlayayım ben. Bakalım ne atacak. Direkt yani oduncu haydutla basmak istemiyorum. O 13 levelmiş. Şöyle bir slasher. Buraya chat atsam bu bunu siker, özellik kullanır. Ama internet amcıklama, rica ediyorum amcıklama ya. Rica ediyorum bak amcıklama, benim canım sıkıyorsun sonra sen. Şöyle bir tomruk tahmini yapar mıyız? Yapamayız. Bizi sikerler kardeş. Şöyle bir çete. Şuna bir alev topu. Çok acil yani, bu sıkıntı yaratır sonra. Vurur musun lan? Vuracak galiba ama tomruk atmayacağım. Keşke tomruk atsaydık. Ya dayı dur amına koyayım ya. Bekle, seni de sikeceğim, bekle. Bu fişekçi baya bir sıkıntı yaratıyor. Bize onu direkt gördüğüm zaman sikeceğim. Alev topunu yapıştıracağız ona. Şununla bir bakalım. Onu vururken tomruğu da yetiştirdi. Güzel. Tomruğu yetiştirememiş. Tam özellik basar büyük ihtimalle. Şöyle boss haydut. Ya buradan çok kötü bir hasar alacağız ama yapacak bir şey yok. Ben gideceğim şimdi. Zıpla artık oraya. Şöyle bir önüne bir çete. Pekka yapıştırmak istiyor oraya zaten. Şöyle bir alev topu. Tam en azından kuleye vurduk. Güzel. 45 saat. Amına kodumu çocuğu. Bu ne 14 level Pekka'naya. Ben onu daha yeni dikkat ettim. Şimdi ne atsam burada sıkıntı amına koyayım. Bak Pekka tekliyor orospu çocuğu çünkü. Yani çünkü orospu çocuğu. Neyse biz boss haydut'la gidelim.
Tamam. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Orayı almamız lazım. Boss kaleye. Rica ediyorum kaleye amına koyayım ya. Bizi sikerler yoksa burada. Çok güzel. Şuradan bir oduncu. Şuradan bir silahşör basalım. Şöyle bir çete basalım. Şu an mesela sıkıntı. Şöyle boss haydut. İndir onu artık. Onu indir artık. Tam o kuleye zıplayabilir. Sıkıntı yok ya. Şöyle bir oduncu arkasından. Çok iksir harcadı da bu Pekka'yı geçemiyoruz ya. Bu lanet Pekka'yı amına kodum Pekka'sını biz geçemiyoruz. Sıkıntı. Şöyle bir çete. Prensesimi öldürme ama. Benim bir şekilde oyunu açmam lazım. Cellat da o kuleye de vuracak. Çok güzel. Bir boss haydut. Ne atsam o illa vuracak amına koyayım da. Pekka'yı geçemiyoruz. Ananı karını sikeyim seni orospu çocuğu ya. Şöyle bir oduncu. Artık girelim abi. Bayağı sıkıntı yaşayacağız yoksa. Bu leveller de benim çok canımı sıkmaya başladı. Şuradan bir taktik yapacağım. Şöyle bir çete. Şöyle boss haydut kuleye vurmasın. Şuradan bir oduncu. İlk bunu görsün. Şöyle bir alev topu. Tamam. Şöyle bir goblin fıçısı. Tamam. Hadi lan. Şöyle bir oduncu. Ölme. Boss haydut bu sefer yandan basacağım. Yerro yemerro. Yetiştireme. Bu sıkıntı ya. Bunda bizim gücümüz yetmedi. Maalesef bunda gücümüz yetmedi. Çok orospu çocuğu bir eşleşmeydi. Bu eşleşmeyi kim verdiyse onun anasını sikeceğim şimdi. Dayı. Orospulanma be. Orospulanma be orospu çocuğu seni. Şu emoji atayım bakayım. Şöyle ciddiyetimizi artık belli edelim. Neyse. Üçüncü maçımıza geçelim bakalım. Yani siker misin sabah mı bırakırsın? Ne diyeyim yani. Orada bir kule verince götten yek yani. Bu arada 10 level olmasına hiç gerek yok. Kartları çok yüksek level. Yani orada domalıyoruz açıkçası. Şuradan bir oduncu. Vurma artık kuleye kardeşim, vurma.
Oduncu şovunu yap orada. 2 2 vuruş. Uuu, şöyle boss haydut. Zıpla. Bize bunu da yanlış attım ben. Güzel. Bir kere yanlış atınca amcıklıyor zaten. Tamam, onu şarjlanıp vurur o. Vur artık. Şöyle fıçı. Çok iksir harcadı. Artık kulede olması lazım onun. Tam kuleyi bir şekilde aldık. Güzel. Kuleyi aldık. Güzel. O haydut zıplamasın. Şimdi bakıyorum, düşünüyorum ve prenses basma kararı aldım şu an. Şu oduncuyu basalım be. Oduncu o kuleye vurutturmayın artık ona. Tam prenses de oradan sana yardıma geliyor. Ya daha ne isteyelim bu hayattan? Şimdi buna çete. 9 level. İnşallah tek atmaz buna. Tamam, güzel attık. Tek atamadı. Çok güzel. Şöyle bir slasher. Kuleyi almasın. Kasırga atma potansiyeli var mı onun? Anlamıymış ya. Buna bir şey atmayacağım. Zaten geçti. Atma şeyi de geçti. Şöyle fıçı attık. Çarpması varmış. Bir prenses atalım. Bir deneme yanılma yapmamız lazım. Şöyle bir oduncu dibine. Kuleye vurmasın. Bu deminki gibi maç olursa sıkıntı. Oduncu bu sefer iki kere ha. Tek kurtarmaz seni. Tam o sol tarafı yüklenecek. Tek tank kartım bu olduğu için tamam, ben gidiyorum abi. Şöyle çeteyle. Şöyle artı bir goblin fıçısı. Tamam, çok güzel. Böyle risk aldığı için onu çok güzel ikinci kulesini de aldık. Şimdi bir şeyler oluyor orada. Ben biraz savunmada kalmak istiyorum. 34 saniyede yenilmeyelim. Şöyle bir oduncuyu atalım. Tamam, şunu keselim. Oduncu geri dön artık. Şöyle fıçı. Tamam, bir boss fight'la gireriz buradan. Direkt kuledeyiz. Kulede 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 kulede. Şöyle bir atmadık. Bir alev topu da atalım. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir gülelim bakalım. Mika'ymış karşımızdaki. Tam 3 maç attık. İkisini kazandık. Bir son maçımıza geçelim bakalım. Yani kupa karı yapalım. Aşağı yukarı 90-100 kupa karımız olacak. Şimdi dördüncü maçta biraz bekletti. Thomas Edison geldi. Onu ödüllerinden dolayı, bilimlerinden, deneylerinden dolayı bir tebrik edelim. Bol şans diyelim. Bak sikerim belanı internet. Yapma böyle şeyler. Şöyle bir oduncu. Abi nasıl bir şey ya? Hadi internet biraz hızlı. 14 level namına koyayım. Bir de dondurması da var. Ben giriyorum abi. Çok iksir harcadı.
Tekrar ona bir tane daha. Alev oduncu. Orada deminki yani domuz birinci falan 14 level beni biraz korkuttu. O bir tık sıkıntı. Şimdi bizim oduncu gidiyor güzel. Ananı sikeyim, mega şövalye varmış. Şunu bir şarj attırmayalım. Bir boss haydut. Onu tutarız sağlam bir şekilde. Tutarız değil mi? Yani öyle bir izlenim aldım ama o karşıdaki 11 level ha. Şş. Söyleyeyim yani. Tek de zıpla oraya. Böyle GG kartlar, buna bir şey atmayacağım. Buna bir şey atarsak zaten kendimize hakaret ederiz. Şuradan prenses basayım ben ya. Artık kuleye vurmam lazım. O ne atacak bakalım. Tamam, tomruğunu kullandı. Bir fıçığımı atarım ben. Maç da çok berabere şu an. Artık vurmamız lazım. Tamam. Şöyle bir boss haydut. O artık birinci atağına gelecek. Tamam, ben de oduncuyla onu bir tutayım. Ananı amına koyacağım şimdi bak. Çok az kaldı. Bu oduncu şeyi nerede? Nerede öğrendiniz bunu amına koyayım ya? Bu dondurma işini nerede öğrendiniz siz? Şöyle bir alev topu. Şöyle prenses. Tamam, oduncuyu da atalım. Gidiyoruz abi. Hiç kaçarı yok yani. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hiç şey yok yani. Çok güzel, o kuleyi de aldık. Hızlı hızlı. Tam o fıçıyı boşa atmışız. Şöyle prenses basalım. Maç 56 oldu. Bayağı sıkıntı. Şöyle dibine bu oduncu. Şöyle bir silahşör. Şöyle de bir tomruk atarsak. Bu alıştı amına kodumun çocuğu ya. Her sikeye dondurma atıyor. Şöyle boss haydut. Yani onun eceli olacağım şimdi, az kaldı. Fişekçi atacak o. Şöyle bir hemen tomruk tahmini. Çok güzel. Şöyle bir oduncu. Ölme kuleye. Kuleye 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 kuleye. Kuleye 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 kuleye. De kızıma de. <laughs> Orospu çocuğu oduncu dondurma attı oraya. Şöyle prenses. Şöyle bir çete. Artık çok şey, az şey var. Buradan bir gidelim. O onu düşünemez. O onu düşünemez. Çok güzel be. O onu düşünecek potansiyeli de <laughs> oldu. Amına kodumun çocuğu. Orada iskelet basmayı düşündün ama. Her sike dondurma basıyorsun. Ben de sana bastım. Ne olacak? Ağlama bu kadar. Evet arkadaşlar, 4 maçın 3'ünü kazandık. Yaklaşık bir 90-95 kupa civarı bir kupa kastık. Bakalım gelsin kupalarımız güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.